Sadakat
Anne dün gece ne oldu Masumlar Apartmanı?
sevgisine kavuştum.
Ay, çok heyecanlıydı.
Çok heyecanlıydı, çok güzeldi.
Hiç kaçırmazsın değil mi?
Hiç kaçırma.
Peki bugün ne var?
Bugün sadakat, masumiyet,
Sadakatsiz yok. Bugün çarşamba, masumiyet var.
çarşamba var,
Ha, sadakatsiz.
sadakat var, masumiyet var, doğduğun ev var. Daha onları getirsene seyredeyim şimdi.
Ha, doğduğun em var. Perşembe
Perşembe neydi o? Ka- camdaki kız. Vermez bu hafta bayram.
camdaki kız var.
Daha sonunu seyretmedim ki o gün geldik pazartesi.
Ha, e, cuma
Cuma cuma
bayağı sarıldılar mı Masumlar Apartmanı'nda?
en son sarıldılar. Kız ilk önce sokmuyordu, hiç değdirmiyordu. Şimdi dün akşam bayağı sarıldılar.
Öpüşme,
Öpüşme yok. Daha haftaya da öpüşür.
sevişme.
Haftaya öpüşür garanti.
Ha. Ama artık o tikini yendi.
Yendi herhalde sevgili. Hepsi üçünün de sevgilisi var artık.
Ha.
İyileşecekler.
Hadi inşallah.
Evlenseler evlen, iyileşecekler ama evlenemiyorlar bir türlü. E şey, Bingül'ün de şey neydi öbür kızın adı?
İşte moral travmaları büyü.
Bingül değil. Onun da sevgilisi var.
Hangisi var?
Abisinin arkadaşı.
Evet.
Küçük kızın da var.
Hepsi.
Aşağı